Arkadaşlar gömleğim bitti. Nasıl olmuş arkadaşlar? Şuralarına e, şu bant yetmediği için ek parça koydum arkadaşlar. Ayrı bir hava kattı. Şurada e, biraz yığılmalar var arkadaşlar ama e, kumaş yıkanmadı. Yıkanınca biraz daha çekecek. Evet arkadaşlar. Şu şekil. Altı tunik oldu arkadaşlar. Aslında şuraya da şöyle bir e, model verebilirim ama e, bu da böyle olsun istedim arkadaşlar. İnşallah e, beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. E, ben sizler için e, severek çektim. E, İnşallah sizler de hevese gelirsiniz. Böyle şeyler dikersiniz arkadaşlar. Bilmiyorum, yap, yaptığımı zannediyorum. E, ben çok beğendim arkadaşlar. E, beni izlerken boş geçmeyin arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizleri hiç unutmuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Ee, benim kanalımda kalın diyorum arkadaşlar. Bir başka e, ne dikersem artık onda görüşmek üzere. Belki araya bir yemek koyabilirim. Arkadaşlar videonun bazı yerlerini e, hızlandırıyorum. Çünkü e, çok uzun oluyor. YouTube kabul etmiyor arkadaşlar. E, yükleyemiyorum da. E, bazı yerlerini mecbur hızlı e, şey etmek zorundayım arkadaşlar. Hızlandırmak zorundayım. O yönden kusura bakmayın. Ee, Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın. Şu e, arka kısmından dikiyorum arkadaşlar. İki kat yaptım burayı. E, keten kumaş koyarak. E, bir de kendi parçası var. İki kat oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan bir dikişimi gideyim arkadaşlar.
Halkın ağzına inelim dedim. Halk mı? Abi halk nerede? Sayın Cumhurbaşkanım, son zamlardan sonra e, buralara pek fazla gelen giden olmuyor. Ciddi mi diyorsun? Evet, evet. Gelin. Gece gece. Öyle yaparsak daha iyi olur gibi. Ya sabır ya Başkanım borcunuz bin beş yüz T L.
Ulan arkadaş. Şöyle kocaman uğurlu bir gözlük takıp, cılat gibi giyinip, genler gibi şu yalan dünyada bizde bir
Evet arkadaşlar, biraz boncukla zor dikiliyor. Fazla getirmişim galiba. Evet arkadaşlar, şimdi e, boncukla kumaşın arasını dikiyorum. Arkadaşlar e, gömleğimin yaka kısmına gördünüz. E, şöyle tutayım. Boncuk yaptım arkadaşlar. Yine mi görükmüyor? Ha, şöyle. Boncuk yaptım ama şu omuzu e, bir türlü e, arka tarafa oturtturamıyorum arkadaşlar. E, ben de e, buradan şöyle bir ek yaptım. E, boncuğumun şurasındaki tül bozuk. E, aşağıda benim e, boncukçum var. E, oradan almıştık. Aradık, aradım, e, daha e, sağlamını alayım diye. Bulamadım arkadaşlar. Bulamadım. Ve döşü de e, bir türlü e, oturtturamadım. Öyle ondan boğuşuyorum arkadaşlar. E, aslında boncuk çok güzel oldu. Bir yaparsam Allah'ın izniyle e, yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Uğraşıyorum. Bir boncuğu görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun güzelliğine bak. Şimdi o ek ilavelerin şeyini, overlock'ını yapıyorum. Eğer ki e, yapamazsam bir terziden yardım alacağım arkadaşlar. Yani her şeyi yapacağım diye bir kural yok. Şimdi üstüne e, dikiş gideceğim arkadaşlar. Şu şekil. Yani bu da öyle bir model olacak galiba.
Makinem arızaya geçti. Şurayı dikeceğim arkadaşlar. Ek parçamızı. Ee, bu gömleğle çok uğraştım arkadaşlar. Şöyle bir yaptım bakalım arkadaşlar. Nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şurayı da şu arka yakamın şeyini de şu dikişle şuradan alacağım. Şu şekil arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi karşı tarafı da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunu şuradan şunu şuradan e, yedirmem lazım arkadaşlar. Evet.
Sürekli ip kırıyor arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan omuzumuza döndük arkadaşlar. Şuradan kumaşımızın fazla yerinden keselim. Overlock çekeceğim çünkü buraya. Kopartmadan overlock'ımızı yapmamız lazım. Evet, overlock'ımızı çektik arkadaşlar. Buranın da overlock'ını gidelim arkadaşlar.
Evet.
İyiyiz annem, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, buranın da overlock'ını çektim. Şimdi şurada bir şey oldu. Hata oluştu gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekil yaptım ama şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok indirdim, pardon. Şu şekil arkadaşlar.
Giyip bir e, prova yapmam lazım arkadaşlar. Yani olup olmadığını oradan e, görmem lazım. Biraz e, beceremedim arkadaşlar. Becerememem e, gayet normal arkadaşlar. Çünkü e, dikiş dikmeyi e, yeni öğreniyorum çünkü arkadaşlar. E, bir de gömlek yakası olduğu için, e, boncuklu bir yaka olduğu için şöyle bir göstereyim isterseniz arkadaşlar. Hemen ben bir giyeyim. Şöyle arkadaşlar. Sizi şöyle yakına getireyim. Bu şekil arkadaşlar. Ee, şey olarak şöyle göstereyim. Ee, yaka olarak çok güzel bir yaka. Ee, az önce yaptığım ek burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi omuz başına geldi. Ee, model çok güzel. Ee, bu modelden e, vazgeçip başka bir şey yapabilirdim ama çok beğendim. Ee, tekrarını bulamadım. Şuraya, şu kısmına, burası bozuk arkadaşlar. Buraya bir şey düşünmem lazım. Yani boydan da göstereyim arkadaşlar. Durun. Evet, bu şekil arkadaşlar. Ee, darlığı, bolluğu tam yerinde olmuş arkadaşlar. Şuraya da kollarımızı diktik miydi? İnşallah çok güzel olacak. Haydi kollarımızı da dikelim arkadaşlar. Sonra e, olmazsa e, bir terziden yardım alacağım arkadaşlar. E, çünkü bunu çok beğendim. Eğer olmazsa e, bunu iptal edeceğiz. Belki gömleğe bak. Buralarım e, buraya artık dikişe vereceğim arkadaşlar. Şu yanı çok hoş oldu. Ama şurası e, e, bunu yapmasaydım arkadaşlar e, şu boynuma oturacaktı. E, kafadan girmeyecekti. Ha, şimdi düşündüm. Aslında fermuarlı bir şey de yapabilirdim arkadaşlar. Gerçekten şu an sizle e, konuşurken düşündüm arkadaşlar. E, bu kadar zahmete girmezdim arkadaşlar. Şuraya şöyle e, kolumuzu dikerken içeriye verdin miydi? Bir şeyimiz kalmayacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle e, birazcık be- becerdim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kollarını yaparken görüşelim.